Hepinize selam dilerim. Bugün sizlerle beraber Toca Boca'ya yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Hepinize başlayalım. Şimdi buraya gidiyoruz. Ve ben şöyle bir kıyafet yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi buraya yenilikler gelmiş. Şöyle bir kıyafet yeniliği var.
Şunu alalım mı?
Yok. Bu Wednesday'in üstünün altı değil mi ya?
Aa evet.
Ben bunu giyer miyim? Spor yaparken belki giyerim. Bu da pijama böyle tam.
Aa böyle iyi. Sıcak tutar bizi. Zaten havada soğuk arkadaşlar.
Bak bir de böyle bir tane gömlek var.
Hava soğuk, hava soğuk.
Rio'ya çok güzel olur. Ama biz şu anda pijama ağırlıklı gideceğiz. Belki bakalım. Buraya bir tane gelinlik gelmiş. Buraya baktığımızda yelekler kısmında yelek
Aa, şöyle baksana. Bu daha sıcak tutar ve daha güzel duruyor.
yok. Ben bunu çok beğenmedim. Böyle bir şey var. Böyle bir şey de var. Ama bu gereksiz bence.
Hı?
Burada yok. Bu güzel değilmiş. Bu ne? Ceket. Rio'ya çok güzel yakışır bu arada.
Alalım mı?
Nazım zaten bunlardan 15 tane kıyafet yapma hakkımız var ya. Bak işte. Bol pantolon gelmiş.
Geniş paşa.
Geniş
Paça.
paça. Bu güzel değil o kadar. Bu ne, yırtık pantolon. Ama ben bunu beğendim. Buna bayıldım da pijama yapacağımız için böyle daha çok evlilik bir şey bulmamız lazım. Ha, bu nasıl?
Evet. Abla.
Ne?
Yani
Bak etekler gelmiş. Bu ne? Yok, bunu deri sanmıştım. Böyle eteklere çok bir şey gelmemiş. İki tane falan şey gelmiş. Çoraplara böyle bir çorap gelmiş. Ben bunu sevmedim. Ya ben Türk çorap istiyorum.
ayakkabı.
Arkadaşlar ücretsiz Türk çorap istiyorum ben ya. Böyle renkli de olur, böyle beyaz da olur. Çok güzel olmaz mı? Çok yakışır karakterlere. Paralı olanlar var ama maalesef ücretsizler yok.
Aa yeni ayakkabılar gelmiş.
Ha, ayakkabı, arak ne ya?
Ayakkabı.
Ayakkabılar çok güzel.
Benim de beynimi bozdu adam. Arkadaşlar bu arada size çok teşekkür ediyorum.
Ben şöyle bir tane, evet, çok teşekkür ederiz yani bize destek olduğunuz için.
33 aboneydik.
Şimdi 46 falanız. Ben bakarım yine.
Evet yani. Hatta birisi de benim sesime demiş ki sesin çok güzel demiş.
Ona da kardeşim çok mutlu oldu derken çok güzel bir tane kolye gelmiş ama ben bu kolyeyi beğenmedim.
Benim klasiğim bu kolye kardeşim.
O ne ya? Zincir şöyle. Ben şöyle yakalık severim. Ben çok fazla kolye insanı değilim. Bak bu. Bu.
Bak.
Böyle bir şey gelmiş. Ay yok bu diğer tarafı.
Şunu, bu pembeleri bence Yuki giyer.
Evet, Yuki'nin tarzı tam. Bakayım. Bak sırt çantası gelmiş. Şöyle bir tane çanta gelmiş. Üstünde yumurta ve çilek kafa var.
Bir de bu gelmiş.
Bu tam böyle sonbahardaymışsın da yani böyle geziyormuşsun havası veriyor bana. Buraya sadece böyle bir tane eldiven gelmiş. Çok bir şey yok.
Eldiven al ya.
Böyle buraya da böyle bir şey gelmiş.
Kulaklık mı?
Evet, müzik dinlemek için ama ben beğenmedim onu. Güncelleme nasıl derseniz güzel ama ben şu çorabı beğenmedim. Yani şu çorap değişerse mükemmel olacak. Ben bunu ilk başta tül çorap falan zannettim.
Toca Boca'ya bir teşekkür ederiz.
Arkadaşlar, evet, teşekkürler yine de. <laughs> Çok fazla istediklerimizi karşılamasa da, çok fazla gözümüz doymasa da teşekkürler. Ben çok bir şey isterim arkadaşlar. Benim huyum bu. Böyle boş boş bakınmaca. Bakın gelinlik gelmiş. Her şey gitti ama.
Kapat şu yönetimi.
Kapattım bak. İyi de altına güzel bir pijama yok ya. Şu an pijama <laughs> istiyorum. Bunu mu giysem? Yok yok. Yok ya. Hı. Neyse bunu giyeceğim. Keşke bunları boyama özelliği falan da olsaydı.
Evet.
Bakın şunun rengini değiştirme özelliği var ama boyama özelliği yok.
Toca Boca, bizim sesimizi duyuyorsan isteklerimizi lütfen getir. Lütfen.
Hamza senin sesin mi gitti? Şimdi kalktım. Bu arada o uyuyordu. Ben dedim ki seslendim ona Hamza video çekeceğim diye. O yüzden uykulu uykulu konuşuyor şu an sizinle. Neyse.
Hı hı.
Bakalım küçük çocuklara özel bir şey gelmiş mi? Gelmiş.
Oo!
O kadar varlık değil. Bu arada bir şey diyeceğim. Burada küpeler falan olacaktı. Küpeler nerede? Bir tane etek gelmiş küçük çocuk için.
Aha. Kız için olur.
Ay eteği kaldırayım da rahatsızlık veriyorum. Burada bir tane şort muydu neydi?
Böyle kaplanlı bir şey.
Ay yeni mont için.
Yeni mont değil o. Her zaman vardı. Ay ben şunu kaldırayım dur. Biraz görün. Böyle bir şey var. Buraya bir şey gelmemiş. Üzerek söyledim. Bakın pijama. Ben burayı da çok beğenmedim galiba. Buraya iki tane ayakkabı gelmiş. Bu ne ya? Çarık mı bu? Çarık olur yani eskiden giyerlerdi. Bakın çocuklara da böyle bu şeyden gelmiş. Ben külotlu çorap sevmem. Rahatsız ediyor beni. Neyse altına bir şey giyeyim bari.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Şu yorumlara yazın. En sevdiğiniz içecek hangisi? Pepsi'dir, Ice'dir.
Ay tamam boş ver ya. Tamam.
Eğer benim sevdiğim tuttuğuna kalp atıyoruz.
Ben kalp atacağım. Okuma yazman çok mükemmel varlık değil Hamzacığım. Yani yürüyor.
Kalp atacağım, kalp.
Ben atarım.
Evet. Benim sevdiğim şeyi tutuyor.
En sevdiğiniz içecek ne? Benimki bubble tea.
Ben söylemem çünkü benimkini tutturacaksınız.
Ben benimkini biliyorum. Söylesem acaba söylemesem diye.
Söyleme.
Tam söylemeyeceğim.
Hem
Neyse. Bir de bir şey fark ettim. Bu arada uygulamayı şey yaptım ben.
ne yaptın?
Uygulama yanlışlıkla silindi. Sonra tekrar yükledim sabah sabah. O yüzden şey yapmaktan şey yapıyorum. Hatta bakın Noah'nın üstünde. Şu an onlara kıyafet yapacak vakit bulamadım. Buna girelim. Bakın buraya küpe yeri gelmiş.
Allah bila.
Bu ne? Çok güzel. Altın mı?
Altın gümüş yapsana. Altın gümüş.
Böyle bir şeyler de var. Piercing de mi gelseydi acaba? Bu nasıl? Ama yok, benim bir var.
Arkadaşlar bu videodan sonra yeni video geliyor. Onu da kaçırmayın.
Nerede bir yeni video geliyor lan?
Çekeceğiz arkadaşlar. Ya takipçiler için.
Ha çekeriz. Tamam peki çekeriz. Bunlar işitme engelliler için. Ama benim işitme sorunum yok. Bunlar da kulaklıklar.
Ama bunları şey takar.
Rio.
Hı hı.
Ben niye? Ben takamaz mıyım?
Sen de takarsın.
Neyse. Zaten takmak istemem. Çok şey geliyor. Şöyle küçük bir küpe takabilirim belki.
Aha, benim aklıma bir senaryo geldi.
Senaryo. Yok, ben beğenmedim. Ben küpe insanı değilim ama kulağımda küpe var. Şöyle bir şey. Ama ortası pembe. Garip bir şey. <laughs> Şu an saçımı kaldırıp küpeme bakmaya çalışıyor kendisi.
Yani <laughs> gördüm.
Bakalım kıyafet falan gelmiş mi?
Buraya gelmiyor.
Belki gelmiştir. Bu arada bir şey fark ettim. Şu gözler önceden ücretsiz var mıydı? Şu iki göz. Şunlar var mıydı ücretsiz?
Yok. Hatırlamıyorum ki.
Evet, önceden sadece ilk başta bunlar falan gözüküyordu. Bunlar da, bu da yoktu hem. Şunlar çok güzel değil mi?
Evet.
Ama bakın. Küçük çocuklar.
Çekik gözlü.
Çekik göz değil. Küçük çocuklar için oyunda sadece bir tane göz var. Ücretsiz verenler için bu arada. Para yatıranlar için daha fazla vardı. Ama ben oyuna para yatıramıyorum. <laughs>
Maalesef.
O yüzden ücretsiz şey yapmaya çalışıyorum. Mesela küçük çocuklar için bu göz gelse çok mutlu olurum. Ya da şu gözlerden biri gelse. Ama ücretsiz olarak diyorum. Mesela şu göz ücretsiz olsa çok güzel olur. Ay ne oldu? Elim mağazaya çarptı. Ha, mağaza demişken bari ben size fark ettiğim bir şey göstereceğim. Şimdi buradan haritaya giriyoruz. Neredeydi? Ha. Bakın. Okul gelmeden önce bu renkteydi. Yani sanki biz almışız gibi gözüküyordu, değil mi? Şimdi ise film stüdyosu öyle gözüküyor. Yoksa Toca Boca bize film stüdyosunu ücretsiz mi getirecek?
Hayır. Arkadaşlar katılıyor musunuz? Ben katılıyorum.
Bakın hatta film stüdyosunun olduğu yer neresi? Vox Vadisi. Vox Vadisi'ne baktığımızda, ha, burası Vox Vadisi. Ha. Bakın. Şey yok. Hani film stüdyosu nerede burada? Demek ki Toca Boca bize ücretsiz film stüdyosunu getirecek. Yani ben film stüdyosu gelse çok mutlu olurum. Hem orada yağmur yağdırma şeyi de vardı. Çok güzel olur. Neyse, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bu kadar.